Efendim saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Bugün yedi Ocak iki bin yirmi altı Çarşamba. Gündemimde iki önemli konu var. Bu konuları hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Ancak hemen bir parantez içerisinde bir teşekkürde bulunmak istiyorum. Şöyle ki sabah saatlerinde Meydan Mahallesi civarında Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Dönmez'in de geçtiğimiz günlerinde ısrarla üzerinde durduğu bir bulvar çalışması vardı. Orada bir çukur kazılmış ve etrafına güvenlik önlemi alınmamıştı. Bu konuyla ilgili bir canlı yayın yapmıştım olay yerinden. Ee, ve belediye ekiplerimiz hemen oraya giderek e, güvenlik tedbirlerini almışlar. Ellerine, emeklerine sağlık. Güvenlik önemli. Orada bir çocuğumuz veya bir vatandaşımız veya bir araç o çukura düşse hiç e, hoş olmayan e, bir takım e, sorunlara sebep e, olabilirdi. Dolayısıyla bu konunun da bu sorunun da önüne geçilmiş oldu. Evet, iki konumuz var bugün gündemimizde. Birincisi Körfez blokları. İsmet İnönü Mahallesi'nde Körfez blokları birinci etap TOKİ konutları. Şimdi bu konutlar bitti. A'sından Z'sine yüklenici firma tarafından tamamlandı ve artık hak edişler, kurallar belirlendi. Vatandaşlara bir tek anahtarının teslim edilmesi kaldı. Ama bir buçuk aydan beri burada anahtarlar bir türlü vatandaşlara teslim edilmiyor. Niye? Tabii bugün hemen birkaç yerle görüştüm. Bu konuyla ilgili neden bu gecikmenin yaşandığını öğrenmeye çalıştım. Efendim, dediğim gibi yüklenici firma inşaatı bitirmiş. İlgili birimlere, ilgili birim dediğim Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı buraya bildirimde bulunmuş ve demiş ki biz bu konutları bitirdik. İsmet İnönü Mahallesi Körfez blokları birinci etap bloklarını bitirdik. Burada artık bizim yapacağımız bir şey kalmadı. Vatandaşlar geçip oturabilir. Ha, arada ne problem var? Ne sorun var? İşte mesele o. Bürokrasi efendim. Tek kelimeyle sorun bürokrasi. Bakınız, burada bir yönetimin oluşturulması gerekiyormuş. Bu yönetimin oluşturulması da Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından yapılacakmış. Tabii bu yönetim kimlerden oluşacak bilmiyorum. Ankara'dan bir yönetim mi tayin edilecek, yoksa buradan birileri bir yönetim oluşturacak bilmiyoruz. Yönetimin yeri hazır.
İnsanlar orada bekliyorlar. Yani bir tek o oluşturulacak yönetim gelecek ve hak sahiplerine anahtarlarını teslim edecek. Bu kadar basit. Şimdi burada dediğim gibi bir bürokrasi sıkıntısı var. Peki bu bürokrasi sıkıntısını, bürokrasideki engelleri kim aşacak? Kim çabuklaştıracak? İşte burada devreye siyasetçilerimizin ve mülki amirimizin girmesi gerekiyor. Başka kim girecek? Tabii ki onlar girecek. Evet, sayın milletvekillerimiz ve sayın kaymakamımız bu konuda nasıl bir yol izleyecekler? Bir buçuk aydan beri bekleyen o vatandaşların sorunlarını nasıl giderecekler? Merakla bekliyorum. Ve bunu da yine buradan bu problem çözüldüğünde sizlerle paylaşacağım. Son olarak tekrar altını çiziyorum. Bir tek yönetimin oluşturulması konusu kalmış. Vatandaşlar konteynerlerde, vatandaşlar kiralarda, vatandaşlar perişan. Evleri bitmiş bir buçuk ay olmuş. Ve bu insanlara halen dairelerinin anahtarları teslim edilmiyor. Yazık, günah. Bürokrasiyi aşmamız lazım. Çabuklaştırmamız lazım. Ya işte yani bir yönetimin oluşturulması ne kadar zor olabilir? Ya kimden oluşacak bu yönetim? Her neyse, yani buradan veya başka bir yerden, ama bir an önce İsmet İnönü Mahallesi Körfez blokları birinci etap TOKİ konutlarının yönetiminin belirlenmesi ve vatandaşlarımıza anahtarlarının teslim edilmesi gerekiyor ki o vatandaşlarımız da evlerine girip huzurlu ve mutlu yuvalarında yaşamlarına devam edebilsinler. Şimdi ikinci önemli bir konu daha var. Az önce yine Numune Mahallesi'ndeydim. Numune Mahallesi'nde vatandaşların bir şikayeti vardı. Bu şikayet üzerine gittim oraya. İlginç bir durum. Yani nasıl ilginç bir durum? Biliyorsunuz orada bir heyelan bölgesi vardı. İskenderun Belediye Başkanı Sayın Mehmet Dönmez heyelan tehlikesi nedeniyle Numune Mahallesi'ndeki yüz doksan beş sokak ve yüz doksan dört sokaktaki bazı evlerin e, tahliye edilmesi gerektiğini, konuyla ilgili bakanlıktan olur geldiğini söylemiş, bir basın toplantısı yapmıştı. Bunu da kamuoyuna duyurmuştu. Akabinde hemen hızlı bir şekilde bura tahliye edildi. Oradaki evler de yıkıldı. Gel gelelim bu evler yıkıldıktan sonra o evlerin molozlarından çıkan hurdalar bir şekilde ortadan kayboldu.
Bakın, altmış sekiz tane ev yıkılmış. altmış sekiz evin her birinde işte üç ton bir hurda demir çıktığını düşünelim ki ben bu işin tam olarak şeyini bilmem ama yani e, kompetanı değilim, e, müteahhit değilim, inşaatçı değilim ama yani üç ton ortalamadan çıktığını düşünün, iki yüz tona yakın bir e, hurda demir yapar. Netice itibariyle burası İskenderun Belediyesi tarafından e, alınmış ve e, vatandaşlar tahliye edilmiş. Tabii bunda hemen e, söyleyeyim, oradaki tahliye edilen vatandaşlara da TOKİ'den hak sahipliği çıkartıldı. Öyle bir kolaylık sağlandı. Burada çıkartılan hurdaların İskenderun Belediyesi'nin envanterine geçmesi lazım. Yani bir şekilde ya bu hurdalar hurdacıya satılacaktır, onun geliri belediyenin kasasına konulacaktır veyahut belediyenin hurdalığında kalacaktır. Bir şekilde yani bunun net bir çerçevesi var. Fakat buradaki hurdaların ne olduğu bilinmiyor. Birileri geliyor ve oradan hurdaları götürüyor. Bakır telleri götürüyor. Hatta Enerjisa'ya ait demir direkleri alıp götürüyor. Bunu kim yapıyor? Nasıl yapıyor? Buna kim müsamaha gösteriyor? Veya orada bir güvenlik zafiyeti mi var? Bunun belediye yönetimi tarafından acilen ama acilen halen, çünkü orada ben bugün yayına gittiğimde orada birileri ellerine demir makasını almış, orada demirleri kesip götürüyor. Bu kamunun malıdır. Bu belediyemizin malıdır oradaki hurdalar. Onun için birilerinin veya hurdacıların bu demirleri alıp götürmesi abesli iştigaldir. Adli bir vakadır. Ayrıca bu olay e, tabii bir şikayet olması durumunda adli vaka haline gelecektir. Ama toplumsal bir sorun haline geldiğinde, birisi çıkıp şikayet ettiğinde mutlaka o boyutu da tartışılır. Bunlara hiç gerek kalmadan İskenderun Belediyesi'nin acilen orada gerekli tedbirleri alması ve o götürülen demirlerin kim ve kimler tarafından götürüldüğünün tespiti konusunda bir araştırma yapması gerekir diye düşünüyorum. Evet, e, bugünkü programımızı burada noktalıyorum. Cumartesi günü on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Ben çalışıyorum. Gazetecilik mesleğini icra etmeye de devam ediyorum. Fakat içinde bulunduğumuz koşullarda kutlanacak bir şeyin olduğuna inanmıyorum. Dolayısıyla bu kutlamalarda bana pek şey gelmiyor, sıcak gelmiyor, samimi gelmiyor. Zaten şehir dışında olacağım, Şanlıurfa'da olacağım. Türk İnternet Medya Birliği'nin bir programı dolayısıyla emekçi arkadaşlarımızın da buradan on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü en azından kutlamış olayım. Bir dahaki programa tekrar görüşmek üzere. Hepinize saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum efendim. Hoşçakalın.